Arkadaşlar merhaba. Bugün size akciğer grafisine bakarken ekstra nelere dikkat etmeliyiz onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, bu hasta acil servise düşme sonrası göğüs ağrısı şikayetiyle gelen bir hasta. Hasta 56 yaşında bir hastamız ve yolda yürürken başının döndüğünü, ayağının kaldırıma takıldığını ve sonrasında yere düştüğünü, bacağının üstünde ağrısının olduğunu ve göğüs duvarında ağrısının olduğunu ifade ediyor. Hastaya akciğer grafisi çekiliyor, tibia, fibula iki yönlü grafileri çekiliyor. Abrazyonlar dışında herhangi bir sıkıntı olmuyor. Akciğer grafisi çekildiğinde bu görüntü geliyor. Böyle olunca acaba akciğer kontüzyosu mu diye tekrar bir anamnez derinleştiriliyor. Ek başka bir bulgusu olsa gerek bu kadar geniş mediastenin, başka bir malignite değildir diyerekten. Hastanın 40 paket yılı sigara öyküsü olduğu, hastanın boğazında uzun zamandır tahrişi ve birkaç aydır hemoptizisi de olduğu ama bunları sigaranın yol açtığı tahrişe den dolayı olduğunu düşündüğünü ve bundan dolayı doktora gelmediğini, gece terlemelerinin olduğunu ve son zamanlarda iştahsızlık ve kilo kaybı gibi semptomların olduğunu söylüyor. Arkadaşlar bakın, gördüğümüz üzere her iki şöyle sol taraf bakın kalp gölgesini neredeyse sığmış ve yine sağ tarafta paratrakeal alanda laplarımızı görüyoruz. Her iki akciğerin sağlı sollu hiluslarını dolduran ve solda belirgin kitlesel lezyonu görmüş oluyoruz. Bu hastaya dış merkeze yönlendiriliyor ve CT'si çekiliyor. Bu hasta, özür dilerim, şöyle çekilen tomografi görüntüsü, bakın mediasten dolu, anterior mediasten trakeanın ön tarafını, bakın sol taraf hilus seviyesi dolu, subkarinal alan dolu ve bazallere doğru metastatik lezyonları da görmüş oluyoruz. Bir de akciğer parenkiminde izleyelim şimdi. Evet, minimal bir plevral efüzyon. Düşmeye bağlı hemotoraks mı yoksa maligniteye bağlı malin plevral efüzyon mu net belli değil. Ama kot fraktürümüz olmadığı için daha çok malin plevral efüzyon ve bakın bazallerde sol tarafta özellikle lezyonlarda görmüş oluyoruz. Arkadaşlar bunun gibi bir örneğimiz daha var. Onu da hızlıca göstermek isterim. Yine hasta düşme sonrası göğüs ağrısı şikayetiyle hastaneye başvuruyor ve hastanın sağ tarafta minimal pnömotoraksı gözüküyor. Şöyle işaretleyelim.
Şöyle arkadaşlar çizgisi, özür dilerim. Şöyle pnömotoraks, bakın şurada da seviye veriyor zaten. Şöyle pnömotoraks çizgisi. Sağ tarafta solunum sesleri derinden geliyor. Bu hastaya pnömotoraks düşünülüyor. Bunun üstüne hastaya tomografi çekiliyor. Çekilen tomografisi. Hastanın sağ tarafta bakın hilusu dolduran bronş seyası, bronşu nasıl invaze etmiş görüyoruz. Sağ tarafta plevral efüzyonu ve alt lobda da lezyonlarını görmüş oluyoruz. Bu hastanın arkadaşlar baş dönmesinin neden olduğu araştırılıyor ve senkopuna bakarken bakın burada da beyindeki lezyonlar hem sağda hem solda görülmekte arkadaşlar. Bakın. İşte hasta başka bir sebepten ötürü hastaneye başvurup bizi farklı sonuçlara götürebilir. Dolayısıyla hastaya bütün gözüyle bakmamız lazım ve hastanın bize geliş semptomunun dışında tabii ki aciliyet gerektirmeyenlerde bunları vurgulayıp polikliniğe yönlendireceğiz ama yine de başka sebeple gelip altında bambaşka bir şey olabileceği hep akılda tutulmalı.